Herkese yeni videomuzda merhabalar arkadaşlar. Bugün e, yarın bizim evlilik yıl dönümümüz. O yüzden ben Haris'e bir hediye almak istedim. Biliyorsunuz ki Haris işlerini büyüttü. Buradaki sosyal medya işlerini büyüttü. O yüzden de Haris'e hem işine yarayacak hem de artık kullanması gerektiği bir <laughs> şey hediye alıyoruz. Nerede olduğumuzu anladınız. Arkadaşlar Haris'e yeni telefon almaya geldik. Değil mi kocam? <laughs> Tamam. Ne alıyoruz? iPhone alacağız bir tane Haris'e. Haris'in telefonu iPhone değil bu arada, değil mi? Çünkü iPhone'dan nefret ediyordu.
Yok. Bu video için, e, için.
Bu iş için, video için.
Zaten ben Android, Android daha seviyorum.
Diğerini kullanacağım. Evet.
Android daha seviyorum. O yüzden iPhone bu için, iş için.
Ha.
<laughs> Tamam.
Sen göster. Mert. Mert. Mert de burada.
Yeni uyandı.
Yeni uyandı, evet. Ronya da burada prenses. Mereka juga di sini. <laughs> Burası Aceh'nin en popüler telefoncusu değil mi?
Evet, popüler şimdi.
Sıddık, Sıddık.
Evet.
Bacanya Sıddık.
Sidik, Sidik.
Sidir H P.
O Siddik.
Yes.
Siddik diye okunuyormuş. Ve burada. Bakalım. O da yardımcı oluyor inşallah. Mert. Merdo. Mert. Mert. Şimdi buradaki insan, buradakiler de bizi takip ediyorlarmış. Ee, Mert'i görünce çok şaşırdılar. Böyle Allah'ım falan ve çığlık attı kız. Dedim ki bundan sonra sosyal medyada da böyle şey saklamayacağız, göstereceğiz. Biliyorsunuz Haris de göstermiyordu Mert'i. Uykun mu geldi senin? Senin saçlarını biraz kesmek mi lazım? Hı? Ben dün denemelik bir tane yoğurt, bir kaşık yoğurt yedim. Sadece denemek için yoğurdum nasıl olmuş diye. Hemen yanında bir tane böyle pıt diye çıktı. İşte böyle deneme yanılma yoluyla ben öğrendim alerjilerin hepsini.
Sivrisinek değil yani.
Ee, yo yo sivrisinek, sivrisinek büyük oluyor, sonra küçülüyor. Bu gittikçe büyüdü. Aldın mı?
Aldım şimdi bu e, hallediyor.
Sen kendi hediyesini kendi aldı. Ben seçtim. Ben seçtim, o aldı.
Ama ama mantıklı. Ben e, lazım bu telefon zaten olmuyor artık.
Artık lazımdı sana.
Zaten üç yıl, dört yıl önce aldım da e, kamera güzel değil arkadaşlar.
İş telefonu.
Mesela e, Rusiyen'le beraber çekiyoruz zor. Çünkü Rusiyen'de her zaman telefon elin, elinde ben edit yapamıyorum.
Kullanıyorum.
Mesela reklam çekemiyorum. Bazen bazen yan, yanlışlıkla çünkü onun telefon dolu o silmiş.
Ay.
<laughs> Sildi.
Aynen, özür dilerim şimdiden hepsi için.
Evet, evet. Çok ünlü video sildi ya.
Evet, doğru söylüyor. Şimdi senin telefonun geliyor aşkım. Artık sen beni geçtiğin için beni geçtin yani. Geçtin, kafa kafaya değil zaten. Beni geçtin bildiğin.
Evet.
Hadi bakalım. Veriyor sana. O sana kılıf da verecek.
Case-nya sisa tiga, Pak.
Tiga.
Ah, ini aja.
Eh, hangisi alacağız?
Yang warna
Biru.
Biru.
Biru, biru.
<laughs>
Biru.
Biru aja.
pink.
Ada pink juga untuk pilih.
Pink lebih ke cewek.
Biru güzel.
Kita pasang anti gores dulu.
Iya. Hayırlı uğurlu olsun kocam.
iPad. Teşekkür ederim.
Tablet alıyorum bana da. Benim yani biz ikimizin evlilik yıl dönümü olduğu için hani biliyorsun ki senin de bana bir şey alman lazım.
Hı?
Sen ne alıyorsun bana?
Sen
Ben de artık bir MacBook istiyorum ya.
ne istiyorsun?
MacBook ama çoluk çocuğumuz var. Hiç öyle sıra gelmiyor bize çoluk çocuktan. Ciddi söylüyorum. Yani ben diyordum ki kendime herhalde böyle bir şey çalışan biri olursam falan şu alacağım. MacBook alacağım. Hiç öyle bir fırsatım olmadı. Hep çocuklar. Evliler beni anlar. Değil mi? Çoluk çocuklu insanlar öyle ya, değil mi?
Evet.
Kendi ihtiyaçlarımızı en son, en son kendi sevdiğimiz şeyler. Aman dur masraf olmasın. Aman dur şey olmasın. Hadi bakalım.
Nasıl Mert kime benziyor? <laughs>
Sana benziyor. Bilal de demişler, sen de demişler, Merve de demişler, Ronya da demişler ama bana göre ee, göz, alın, saç Haris, burun, ağız, çene, ten Bilal.
Çene benim değil.
Çene hiç senin değil zaten. Çene aynı Bilal.
Saçları da biraz renk biraz farklı.
Kahverengi.
Evet.
O da ben. Ben.
Ronya gibi zaten bu. Benziyor. Ronya benziyor bak.
Aynen.
Ronya da kahverengi.
Prenses. Ve biz geldik arkadaşlar. Bugün burada otelde yemeğimizi yiyeceğiz. İftarımızı burada açacağız. Yani ben e, burayı çok seviyorum. Hemen bence siz de çok seveceksiniz. Zaten aralarda e, detaylı bir şekilde videolarını da göstereceğim. Bu otel benim favori otelim. Aceh'te birkaç kişi bana atmıştı. Ruşen, Aceh'de böyle bir otel var, niye gitmedin diye. Ben buraya çok geliyorum ama genellikle videolarda hiç göstermediğimi fark ettim. E, burası biraz daha Arap gibi değil mi?
Evet.
Arap gibi. E, adı da neydi ya? Unuttum.
Depade.
Dipade. Çok zor ismi ya. Dipade Otel. E, biz buraya genellikle e, kayınbabamla, kayınvalidemle ya da böyle akraba toplantılarında ya da iftar açmak için Haris'le beraber geliyoruz. Buranın havuzunu kullanmak için de genelde geliyoruz. Güzel oluyor. Ama otel olarak yani e, hiç kalmadık. Tabii kalan var. Evi burada ama gelip burada kalan var. Öylesine.
Oh, evet.
Arkadaşlarla eğlencesine kalan var arkadaşlar. Güzel yani. Bugün iftarımızı burada yapacağız. Büyük ihtimalle Aceh yemekleri olacak. Bakalım Endonezya'da Aceh'te bir otelde iftar menüsünde neler varmış.
Nereye gidiyorsun? <laughs>
Böyle tam buraya göre ya, değil mi?
Evet, o zaten onu kendi sesi.
Harika.
Evet.
Elbisen buraya o kadar uymuş ki Ronya.
Bence sizler de burayı çok beğendiniz. Ben de gerçekten çok beğeniyorum her geldiğimde. Diyorum ki niye gelmiyoruz hiç ya? Sonra unutuyorum, gidiyor artık yani. Evi daha çok seviyorum ben Aceh'deyken. Ama hop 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 hop. Sabang'ı da mesela çok seviyorum. Gittiğim zaman diyorum ki ay Sabang Adası'na niye hiç gitmiyoruz? Ama sonra gitmek yine böyle zor geliyor. Ne haber? Ne haber? Hey, ne haber? Hey, dön surat. Dön surat. Dön dön ne bakıyorsun? He? Ne? Aa, saçlar bozulmuş. Saçlar bozulmuş. Geldi. Uykusu mu geldi? Uykun mu geldi acaba? Hadi bir, iki, üç, dört, dört, dört. Bir merdiven inmeyi çok seviyor. Hop, hop, hop. Mert. Mert. Hadi baksana.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi daha hiç kimse gelmeden ben size her yeri göstereceğim. Menüyü falan da göstereceğim. Burayı çok seviyorum. Yemeklerini de çok seviyorum. Biz Halis'le buraya geldiğimizde bir tabağı bitiriyoruz. İkinci tabağı da alıyoruz. Alıyoruz yani. <laughs> Ama ikimiz zayıf. Ama böyle söylediğimize bakmayın. İkimiz de zayıfız. O masadakiler de şaşırıyor ama biz alıştık bu duruma. Burada hurmalar, tatlı patatesler, haşlanmış muzlar. Bu muzların çeşidi farklı oluyor. Börek tarzı, bunları bizi takip eden herkes biliyorlardır zaten. Bunlar olmazsa olmaz. Bunlar da puding tarzı şeyler. Bu sop, Ronya'nın çok sevdiği tavuk çorbası. Ama içinde pilav da var. Pilav koyunca aynı Endonezya'nın ee, çorbasına benziyor bizim çorbalarımız. Bu şekilde burada agar agar galiba puding tarzı şeyler var. Yine sular. Menüyü göstereceğim size. Ben açacağım. Pilav. Bayağı sıcak. İyi. Sıcak olması lazım. Burada e, sebzeli bir salata. Burada karides.
Ben sakit panas, jadi langsung masuk ke dalam guys.
Burada da etli bir yemek mi balık mı ona benziyordu. Burada da soslar var arkadaşlar.
Ada makanannya,
Yine burada meyveler. Noodle. Bu noodle Aceh'in kendine has özgü noodle'ı. Cips biliyorsunuz ki. Bu cips benim e, köydeki bir ağacım var.
Hujan sebelumnya kita
O ağaçtan toplayıp e, sebzeli bir yemek yapmıştım onun meyvesinden. İşte o meyveden bir de böyle cips yapılıyor. Tahu salatası ve meyve salatası. Ben bunu çok seviyorum ama ben yiyemem çünkü içinde e, krem süt var. İçine krem süt koyuyorlar. Bütün meyveleri doğradıktan sonra içine krem süt koyuyorlar.
Ini ada buah-buahan guys, biasa.
Tatlı oluyor size.
Hujan lagi ada video untuk channel YouTube
Burada çorba var. Soslu çocuklar için olsa gerek.
ya, di Aceh.
Bizim çorbamızın aynısı. Hiçbir farkı yok.
Gado-gado guys, ada salad, ada kerupuk
Böyle. Sonra başka salatalık suyu var.
ini sup
Salatalık suyunu Endonezya'da görmedim ki neden biz salatalık suyu yapmıyoruz? O kadar güzel. Su ve kahve büyük ihtimalle.
Ini suka guys. Coba teh.
Böyle menümüz. Hani menüyü beğendin mi?
Kami beğendim.
<laughs> Bunlar ne yapıyor bunlar? Bak bunlar ne yapıyor bunlar?
Hati-hati tamam, banyak meja.
Böyle önüne bak, önüne bak. Heh. Böyle arkadaşlar. Bakalım. Doyarız biz bunlarla. Kahve, çay şurada var. İstediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Bizim masamız neresi? Burası. Ben bu burayı severim bu arada. Yani bu benim sevdiğim bir alan. Bizim masamız da burası. Yemeğimizi yedik, gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi sildik süpürdük. Ben iki kere doldurdum yedim. Öyle diyebilirim değil mi? Mert uyudu. Gördünüz zaten. Hadi Ronya. Hadi gel.
Sonra biz oyun odasına gidelim.
Makasi.
Iya teman-teman.
Makasi. Geç Ronya. Çok güzel. Şimdi size birazcık akşamki halini göstereyim. Böyle bir şey yapmışlar. Burayı bayağı güzel olmuş. Ronya çok sevdi. Göstereyim. Ronya'yı duyuyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar diyor. Havuzu da var ama havuzu görünmüyor şu an burada alt katta. O da bayağı güzel. Böyle. Bayağı böyle Mısır'da, Arabistan'da falan hissediyorsunuz kendinizi. Değişik ama güzel. Açı biraz Arap olduğunu düşünüyormuş. Arap, biraz Türk, biraz Avrupa. Karışık olduğunu düşünüyor Açeliler.
Merhaba arkadaşlar.
Kebap Day. Arkadaşlar bugün tantuni sofrası kuruyoruz. Hiç beni ilgilendirmez Endonezya sofraları falan. Bugün tantuni yapıyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şef misin Ruşen? Bu neydi? Harika. Var. Somun ekmeklerimiz var. Somun ekmeklerimizin arasında böyle keselim. Oh mis gibi. Mini somun ekmekler yaptım. Şu yumuşaklığa bakın. Nerede var? Nerede var? Tarif kanalı mı açsam ne yapsam ya? Neyse. <laughs> Şöyle. Vallahi canım aşırı istiyordu. Baktım Halis de gitmiş sokak lezzetlerini izliyordu. İstanbul sokak lezzetleri böyle iç geçiriyor. Dedim kocam sen yeter ki iste, ben sana yapmaz mıyım? Yeter ki sen pilav isteme. Her gün pilav pilav pilav. Ben böyle başladım öğlen yapmaya arkadaşlar hazırlığımı. Mini somun ekmeklerden başladım. Mercimek çorbamız da var. Şimdi minik ekmeklerin bitsin tekrar size göstereceğim. Ya böyle bir şey olamaz ya. Bu da sonuncusuydu. Tek başına girmek zorunda kaldı fırına. Vay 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 vay. Vay vay vay. Bak aşkım burada fırıncılar böyle yapamaz ha Türkiye'de. Gördün mü? Şunun güzelliğine bak. Şimdi hazırlayalım mı tantunilerimizi?
Evet hadi.
Hadi hazırlayalım.
Zaten az kaldı.
Evet. Ama ben bu miniklerin bir fotoğrafını çekebilir miyim ya? Ha?
Tamam.
Sıcak. <laughs> Hadi. Bunun ortasını böyle açıyoruz. Bunun da böyle altını açıyoruz. Sıcak sıcak olsun diye. Vallahi ortası bile tam istediğim gibi olmuş. Ben ekmek işinde iyiyim ya. Bu fırın ekmeği güzel yapıyor, sebzeyi güzel yapmıyor. Ben ben öyle anladım.
Hmm.
Şimdi şimdi ezan okumak üzere ya birazdan. Biraz ısınsın. Şöyle. Aynı tantuniciler gibi yapacağım. <laughs> İstiyor musun? Ya sen televizyonda tantunicileri mi izliyorsun? Sen Türkiye'yi mi özledin? Al sana. Al. Oh. Mis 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 bir tane kendime yapayım. Gel buraya. Bunu da kendime yapayım. Efendim prenses. Ekmek. Geliyorum. Tam istediğim gibi, tam. Tam yani tam özlediğim gibi. Şundan artık kapatayım.
Sen aşkım?
Çok özledim.
<laughs> Haris Tantunici'de çalıştı ha bu arada.
Evet.
Değil mi aşkım?
Evet.
Karda, kışta. Ne diyordu dışarıda, mutfak dışarıda olduğu için ellerimi yıkarken çok zorlanıyorum diyordu.
Ee, yanıyor ya. Soğuk sudan o yüzden bıraktım o işi.
Yanıyor. <laughs> Ama yine de çalıştım bayağı.
<laughs> Evet, evet.
Sonra nerede çalıştın? Sonra oradan çıktıktan sonra?
So- sonra bu e,
Oradan çıktın ya.
fabrika bu depo depo.
Depo, aa, evet.
Kağıt deposu var ya, duvar kağıt dep evet deposu.
Duvar kağıdı. Doğru. En sonunda da orada çalıştı Harisciğim.
Yok, en son orada değil. İstanbul'da en son yemekhane bu.
Bulaşıkhane.
Bulaşıkhane evet. Catering var ya o.
Duyun arkadaşlar.
Sonra Malatya'ya taşındık. Orada asansör fabrikasında çalışıyorum.
O asansör fabrikasında ama bu sefer ne olarak çalışıyordun?
Ee, marketing ne demek Türkçe?
Marketing.
Pazar
Dış, dış pazarlama müdür yardımcısıydı. <laughs>
evet, sanki öyle.
Bir yılın sonunda, sabrın sonunda.
Evet,
Tabii sonra buraya taşındık ama. Düşmesini istemiyorum da. Bu kadar ısınması yeterli bence.
yeterli.
Ha, biz ilk ekmeklerimizi yap- yiyelim. Allah. Tamam. Kapatabilirsin.
Eline sağlık.
Afiyet olsun prens. Arkadaşlar tantuni, mercimek çorbası, şeker kamışı suyu, salatamız hepsi hazır. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Haris'in bir tane koydum çünkü o sıcak sıcak yemek istedi. Ben çok sıcak yiyemiyorum maalesef dişlerimden dolayı biliyorsunuz ki. Yani dişlerim hassas ve ben e, soğuk ve sıcağa dikkat ediyorum genel olarak e, hassaslaşmasın diye doktorumun önerisiydi. Haris'e sıcak sıcak sonra tekrar bir tane yapacağım. Böyle. Vallahi çok güzel oldu, çok özlemişim. Hadi. Şimdi okuyor sanki ezanı. Az kaldı.
Arkadaşlar,
Evet, az kaldı.
Az kaldı.
arkadaşlar,
Bir dakika.
Efendim.
normalde normalde bu soğuk, bu sıcak. Bunu böyle bunu böyle çampur yaparız.
Ha, normal olur.
Evet.
Sen ne kadar güzel anlattın. Herkes çok iyi anladı biliyor musun? Sıcak mı hava? Sen terlemişsin biraz ha? Hadi siren. Siren geliyor. Sanki ha?
Evet, bu da ne direkt?
Ronya da bak ekmeği çok sevdi.
Hadi.
Siren sesi. Herkese afiyet olsun. Herkesin oruçlarını Rabbim kabul etsin inşallah. Bize duanızı da eksik etmeyin.
Tisu.
Hı?
Tisu.
Nasıl?
Hı.
Arkadaşlar videoyu son çekmeyi unutmuşum şaka gibi. O yüzden dedim ki size burada bir veda edeyim. Ama Harisler de böyle e, arabayı yıkarken böyle veda etmek istedim. Baksanıza. Yıkamaya götürmüyor arabayı. O şey çekiyor böyle. Burada prizler var. Görüyorsunuz. Prizi çekiyor. Bizim bir tane e, neyimiz vardı ya? Halı yıkama makinesi. <laughs> Onunla yıkıyor. Hani? Kızım nerede? Mert de burada uyuyakaldı.
Ne?
Kızım nerede kızım?
Burada.
Hey!
Güneş de oluyor.
Nereye? Güneş orası, buraya gel.
Gel gel, çok güneş. Ne?
Hani sana trip atıyor bence. Hani sana trip atıyor.
Ne sürpriz?
Hani benim kızım trip, trip atıyor.
Gel gel buraya.
Trip atıyor çünkü suyu vermiyormuş ona. Hani?
Efendim?
Ronya güneşte geziyor şu an.
Ronya gel. Araba çok kirli. Ama zamanım ya araba çok. Gel gel kızım gel. Arabaya yıkamaya zaten zamanım yok.
Hani bir ay önce arabaya bir şey dökülmüştü.
Ha?
Onu sildin mi?
Ne dokutu?
İç dış mı temizliyorsun, sadece dışarıyı mı temizliyorsun?
Aşağıdaki içerideki de temizleyeceğim.
Bitti.
Yok, önce dışarıda tekrar kirli olmasın.
İçi çok kirli çünkü.
Evet. Şimdi bu süpürge makinesi de yapacağım içinde.
Niye yıkamaya vermiyor?
Sen de evde yap.
Niye? <laughs>
Çocuklar.
Çünkü sen seviyorsun diye söyledim. Bak şimdi bana bana attı.
Ha?
Anne.
Ben yıkayacağım dedi, ben de mi yıkamaya ver?
Baba bana su vermiyor. Baba hep kullanıyor.
Al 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 al. Al kızım al. Al.
Ha bak Ronya eğleniyor. O yüzden atmış olabilirim.
Gel gel.
Hayır hayır bak baba veriyor veriyor. Veriyor. Bak o da kasıyor, o da kasıyor.
Al al al. Sen yıka şimdi gel. Ben bitti ben bitti.
Bitti bitti babanınki. Gel.
Bitti. Ben şimdi aşağı içerideki koyacağım. Eh, temizleyeceğim.
O içeri temizliyormuş baba.
Evet. Çünkü çok tozlu.
Gelmek istiyor musun?
Buradaki problem toz.
Hı. Su vermiyorsun. Sabun vermiyorsun.
<laughs> Küçük Darmavati. <laughs> Anne kızınca aynı annene benziyor.
Ne?
<laughs> Kızınca aynı annene benziyor.
Nasıl? Küsmüş.
<laughs> Kesince.
<laughs> Genetik.
Aa. Aa ne kadar tatlı kızıyor ya. Hani?
Ambil.